Kara Ozan yere bağdaş kurmuş kopuzunu söyletiyordu. Çevresinde bir yığının toplanmakta olduğunu sezmeyecek kadar dalmıştı. Karşısında çok genç bir çeri oturmuş Kara Ozan'a bakıyordu. Kara Ozan önce çaldı, sonra daha coştu, söylemeye başladı. Söylüyor ve çalıyordu. Çevresinde çıt çıkmıyordu. Bu yüzlerce çerinin beglerinin yüreği sanki Kara Ozan'ın kopuzundaki tellerde titriyordu. Kara Ozan'ın parlak sesi bir çığ gibi bozkırlara ve gönüllere iniyordu. Kara Ozan deyiş söylüyordu.
Çuluk Kağan öldü mü? Türkler başsız kaldı mı? Çuluk Kağan öldü mü? Türkler başsız kaldı mı? Korkak Çinli güldü mü? Parçalanır yürekler. Korkak Çinli güldü mü? Parçalanır yürekler. Kim kurdu bize tuzak? Tanrı Türklerden uzak. Kim kurdu bize tuzak? Tanrı Türklerden uzak. Kandır yurda bezek, parçalanır yürekler. Kandır yurda bezek, parçalanır yürekler. Çuluk Kagan gitti, şimdi uçma gitti. Çuluk Kagan gitti, şimdi uçma gitti. Bunu bize kim etti? Parçalanır yürekler. Bunu bize kim etti? Parçalanır yürekler. Yıldızımız sönmüştür, yalılar sevinmiştir. Yıldızımız sönmüştür, yalılar sevinmiştir. Kana ulanmıştır, parçalanır yürekler. Kana ulanmıştır, parçalanır yürekler.
Ordu Kara Ozan'ın deyişindeki ezgiyi kavramıştı. Dörtlüklerin sonunu hep birden gür sesle söylüyorlar, ağlıyorlardı. Bu her biri kanlı savaş günleri görmüş, ölümden birkaç yol yakayı sıyırmış savaş erleri, on beş yaşındaki çocuklardan altmış yaşındaki kocalara kadar bu binlerce kişi titrek seslerle parçalanır yürekler diye inledikçe binlerce bozkurt uluyormuş gibi bozkır inliyor. Karşıdaki ormanın içinde bozkurtlar bu yoldaşlara kendi sesleriyle cevap veriyorlardı. Kara Ozan söylüyordu.
Şimdi bunludur budun, kalan bizi tek bodun. Şimdi bunludur budun, kalan bizi tek bodun. Bunu sen ettin katun, parçalanır yürekler. Bunu sen ettin katun, parçalanır yürekler. Katun seni asmalı, öz yurdunu basmalı. Katun seni asmalı, öz yurdunu basmalı. Yüz bin Çinli kesmeli, parçalanır yürekler. Yüz bin Çinli kesmeli, parçalanır yürekler. Şimdi gönül sayrıdır, kanından ayrıdır. Şimdi gönül sayrıdır, kanından ayrıdır. Kara Ozan ölmüştür, parçalanır yürekler. Kara Ozan ölmüştür, parçalanır yürekler. Sayrıya em var deme, yaramız gelmez eme. Sayrıya em var deme, yaramız gelmez eme. Kara Ozan inleme, parçalanır yürekler. Kara Ozan inleme, parçalanır yürekler.
Kara Ozan kopuz çalıp ezgisini okurken birdenbire karanlıkta bir ses haykırdı. Ozan kes! Gönülleri dağılıyorsun.